Kazakistan'da Uluslararası Mutfak Etkinliği'nde Türk mutfağı tanıtıldı. Etkinliğe gelen misafirlere sıfır atığın önemine dikkat çeken yemekler sunuldu.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da Uluslararası Mutfak Etkinliği düzenlendi. Programda Türk mutfağı lezzetleri sunuldu.
Birçok farklı konsept bulunduruyor. Bugün internasyonel konsept yaptık. E, Türk yemekleri, özel Asya yemekleri, İtalyan yemekleri ve <clears throat> tabii ki de Kazak yemeklerini bir arada topluyoruz. Ekibimizle beraber, hep beraber e, yaklaşık kırk kırk beş kişi bir ekibimiz var. Hep beraber hazırlıyoruz.
Etkinliğe gelen misafirlere sıfır atığın önemine dikkat çeken yemekler sunuldu. Organizatör tarafından bu tür etkinliklerin Türk mutfağının uluslararası alanda daha geniş bir kitleye tanıtılmasına katkı sağladığı ifade edildi.
Наш ресторан является изюминкой нашего города.
Şehir sakinleri ve misafirlere yerel mutfağı tanıtmayı amaçlıyoruz.
Почему? В центре столицы ресторан в виде сада с таким количеством деревьев редко где найдете.
Her seferinde yeni yemekleri tanıtmaya çalışıyoruz. Türk yemeklerine de ilgi büyük.
И так что наш ресторан, можно сказать, даже номер один в нашей столице.
Gördüğünüz üzere tüm masalarımız dolu.